Timden yuvaya. Harekat için hazırız.
Allah yardımcınız olsun beyler. Başlıyoruz.
Anlaşıldı. Takım ikiye ayrıl. Siz arka taraftan, siz de benimle birlikte ön taraftan sızıyoruz. Hadi.
Geleceğimizi öğrenmiş olabilirler mi?
Son ana kadar Tim bile nereye gideceğini bilmiyordu.
Bir şeyler yanlış.
Ne görüyorsun?
Mekanda kimse yok komutanım. Emriniz nedir?
Altay.
Yakınında bir aydınlatma var.
Gördüm komutanım.
Ona dokunmanı isteyeceğim. Bu sırada tim tetikte olsun.
Anlaşıldı. Sıcak komutanım.
Tuzağa düştünüz.
Tuzak!
Orada olmalıydım.
Buradan da fazlasıyla etkilisin evlat.
Herkes iyi mi beyler?
İyiyiz komutanım. İki dikişimiz var sadece.
İçeriği temizledik.
İyice kontrol edin aslanım. Her deliğe bakın. Bu kadar korunduğuna göre aradığımız şey mutlaka orada.
Emredersiniz. Bir giriş buldum. İçeri giriyoruz. Temiz. Hamdi. Hamdi bu. Hamdi'yi bulduk.
Yaşıyor mu?
Nabzı var. Çok darbe almış.
Tamam. Çıkarın onu oradan. Kliniğe getirin, ben de geleceğim. Hamdi'yi bulduk. Sıra Korkut'ta. Devam ediyoruz.
Emredersiniz.